Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Ne oynuyorsunuz? Aa, ne güzelmiş bu Hot Wheels mi? Alırız tatlım. Aa, bu hangi hayvan?
Yılan.
Yılan. Bunun üstüne arabaları bırakıyorsunuz, aşağı mı iniyor? Nasıl yapıyorsun Gökay?
Evet.
Göster bakayım anneciğim. Nasıl yapıyorsun? Yılanın üstüne koyuyorsun, değil mi annem?
Aldım.
Aferin sana. O da aşağı iniyor. Çok hızlıymış. Peki ben size yeni Hot Wheels'ler versem nasıl olur? Bunları da yapsak. Oradan seçelim. Hepsi tek tek gitsin, tamam mı?
Takıldı.
Sırayla ama. Gökay, sen hangi arabayı aldın? Oo, Gökay beyaz arabayı almış. Yere düşenleri toplarız tatlım, önemli değil. <laughs> Polis arabası mı o?
Evet.
Gökay, senin arabana bakayım anneciğim. Aa, çok güzelmiş, mavi hem de. Nasıl gidiyor? Hop. Aa, düştü.
Bak, bak bir şey yapacağım.
Evet anneciğim, çok güzelmiş. Gökay'ın yarış arabasını gördün mü sen?
Bak.
Yılan ağzını açtı. Ah, arabayı yedi. Nasıl yedi Gökay? Yılan arabayı nasıl yedi? Aa, düştü.
Ne yaptı?
Hemen onları toplamamız lazım. Ben size yardım edeyim çocuklar.
Ne yaptı yılan?
Yılan ne yaptın? Yapma, tamam mı? Düşürme arabaları. Diğer arabaları da koyalım. Aa, istiyor mu? Yine mi araba istiyor yılan?
Ha?
Bir tane ona verelim. Diğerlerini aquapark gibi kaydıralım. Hop. Harikasın Gökay.
Yedi.
Niye orada kalıyor Eyüp Mert? Yardım etsene. Evet, şahanesiniz çocuklar.
Aa, kırıldı.
Ben bu oyuncağı çok sevdim.
Kırıldı.
Neresi kırıldı? Tamir ederiz, olur mu? Diğer arabaları alın.
Kaza yaptı. Ay.
Aa, Gökay düşürdü. Hemen toplayalım. <laughs>
Bak kurbağa araba.
Yeşil çok güzelmiş. Kurbağa araba mı?
Kurbağa araba.
Niye kurbağa araba o? Yeşil olduğu için mi?
Evet.
Sen kurbağaya benzettin, öyle mi?
Ya.
Senin araban da maviymiş Gökay.
Yuttu.
Çok güzelmiş.
Yuttu. Yılan yuttu.
Yılan arabanı mı yuttu?
Çiğnemeyken yuttu.
Aa, Gökay kurtardı onu. Hemen kurtarın onu. Yılanın dişlerine bakayım. Aa, gördünüz mü? Ne kadar büyük ve sivri dişleri varmış.
Oy, hepsini yedi.
Yedim anneciğim. Diğer arabaları ona vermeyelim, tamam mı? Hadi buradan alalım.
Şunu vereyim. Allah.
Buraya koyalım. Bak nasıl gidiyor. Hop. Şahane. Kaç tane araba kaldı? Bunları da oraya koyalım. Harikasınız çocuklar.
Evet anneciğim. Siyah araba değil mi Gökay? Kırmızı mıymış?
Araba uçtu.
Uçtu mu?
Evet.
Acaba ne kadar hızlı gidiyor Eyüp Mert, koysana yılanın üstüne.
Arkamda uçak var.
Son arabalarımız kaldı. Onları da yılanın üstüne koyalım.
5 tane.
Çok hızlı insin aşağı, tamam mı?
5 tane.
En hızlı araba hangisi onu seçelim çocuklar. Olur mu?
7. 7 tane araba var.
Olur mu? 7 tane mi? Tamam. Eyüp Mert, en hızlı araba hangisi onu seçelim. O mu? Bakalım ne kadar hızlıymış.
Bu.
Oo, Gökay da kırmızı arabayı seçti.
Bu kadar.
Harikasınız. Nereden iniyor arabalar? Bakın çok güzelmiş. Araba kırıldı mı? Ne yapmamız lazım? Araba kırıldıysa ne yapmamız lazım Gökay?
Allah.
Aa, düştü. Ben bu arabayı vereyim.
Denize düş.
Bu araba benim için son defa gaza basıp hızlıca insin aşağı, olur mu?
Tamam. Sen.
Hadi bakalım nasıl gidecek? Oo, şahane. Al Gökay, sen de bunu yap anneciğim. Kırmızı vos vos. Gidiyor, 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 gidiyor. Nasıl gidiyor?
Ay yavaş gitti.
Aa, evet. İndir anneciğim aşağı. Hop.
Oh.
Aferin çocuklar. Biz oynamaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Gökay sen de bay bay yap anneciğim. Bay bay.
Aa.